Selamünaleyküm. Bu bölümde konumuz gençlik buluşmalarında caminin rolü ve fonksiyonları üzerine olacak. Bu bağlamda e, Hazreti Peygamber'in kendi çağının gençlerini nasıl yetiştirdiğini ve Peygamber Mescidi'nin e, bu konudaki işlevinin ne olduğunu ele alarak başlayalım. Sosyal hayatın tüm kesimlerini önemseyen Hazreti Peygamber'in gençlerle olan diyaloğunun diğerlerinden daha fazla olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Zira toplumun en dinamik tabakası olan gençler gelecek demekti ve onun hedeflediği genç İslam toplumu da ağırlıklı olarak gençler üzerinden tesis edilecekti. Bu nedenledir ki Allah Resulü bir taraftan çevresindeki müşrik gençlerin gönüllerini kazanmaya çalışırken, diğer taraftan da kendisine inanan genç müntesipleriyle yakından ilgilenmiş, onları inanç, ibadet ve ahlak bakımından en ideal bir şekilde yetiştirme gayreti içerisinde olmuştur. Allah Resulü bir Yahudi genç hastalanınca onu ziyaret ederek İslam'a davet etmiş, Hazreti Peygamber'in kendisini ziyaretinden etkilenen genç de Allah'tan başka ilah olmadığını ve Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın onun kulu ve elçisi olduğunu ikrar ederek Müslüman olmuştu. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın etrafındaki ilk sahabe nesline bakıldığında onlardan çoğunun gençler olduğu görülür. Hazreti Peygamber İslam'ı tebliğ ederken toplumun yeniliğe açık, idealist ve enerjik kesimini oluşturan gençlerden büyük ölçüde destek almıştır. Nitekim ilk Müslümanlardan birkaç kişi elli yaş civarında, birkaç kişi otuz beş yaşın üzerinde, geri kalan çoğunluk ise otuz yaşın altında bulunuyordu. Hazreti Peygamber Aleyhisselam'ın yanında bulunan, ona nübüvvetin ilk yıllarında en güçlü desteği veren, Medine yıllarında ise onunla birlikte savaşanlar gençlerdi. Bu yüzdendir ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam çok zor şartlarda eğitip yetiştirdiği bu gençlere çok ayrı bir önem atfetmiştir. Onun bütün gayret ve hedefi inançlı, dindar, ahlaklı ve iffetli bir gençlik oluşturabilmekti. Peygamber Efendimizin Allah'ın arşının gölgesinden başka hiçbir gölgenin olmadığı kıyamet gününde Allah'ın gölgesi altında bulunacak yedi sınıftan ikincisi olarak Rabbine e, ibadetle yetişen genç olduğunu söylemiştir Efendimiz. Başka rivayetlerde de Rabbimizin gençliğini kendisine itaatle geçiren ve tevbe eden genci sevdiği belirtilmektedir. Allah Resulü e, gençleri geleceğin teminatı olarak görmüş ve eğitimlerine de son derece önem vermiştir. Gençlerin yoğun bir duygu değişimi yaşadıklarını e, bilerek onlarla ilişkilerinde bu duruma dikkat etmiş, onlara karşı son derece makul ve mutedil davranmıştır. Onun ne derece ince ruhlu ve anlayışlı olduğunu gören gençlerin Allah Resulüne muhabbetlerinin e, kat kat arttığını biz e, görmekteyiz.
Resulullah eğitim metodunun gereği olarak her muhatabına ayrı bir değer verirdi. Onunla e, muhatap olan her bir sahabi kendisine daha çok değer verildiğini düşünürdü. Peygamber Aleyhisselam'ın gençlerin eğitimiyle e, özel olarak ilgilendiğini, mescidin yanı başındaki Suffe denilen bölümde birçok e, delikanlıyı, e, delikanlıyı vahiy ile buluşturduğunu biz bilmekteyiz. Gençleri eğitme konusunda her fırsatı değerlendirmiştir Allah Resulü. Bu konuda genç kızları da ihmal etmemiştir. Yine bir gün Resulullah'ın arkasında aynı binek üzerinde yolculuk yaparlarken genç yeğeni Abdullah bin Abbas'a Efendimiz şunları söylemiştir. Delikanlı, sana bazı şeyler öğreteceğim. Allah'ı gözet ki Allah da seni gözetsin. Allah'ı gözet ki Allah'ı daima yanında bulasın. Hayatın tabi akışı içerisinde nebevi eğitim sürecinin de gayet tabii bir şekilde devam etmekte olduğunu biz bu örneklerle görmekteyiz. Bu noktada gençlerin eğitimi konusunda Resulullah her fırsatı değerlendirmiştir. Nitekim Ensar ve Muhacir'den kavga eden iki genç kavga sonrası yetişin ey muhacirler ve yetişin ey ensar şeklinde bağırmaya başlamış. Allah Resulü bu olayı duyduğunda bu cahiliye çağrıları da nedir diyerek bu ayrılıkçı harekete tepki göstermişti. Sonrasında da onlara körü körüne bir kabile taassubu değil de İslam kardeşliğini tavsiye eden şu sözleri söylemişti. Kişi zalim de olsa mazlum da olsa din kardeşine yardım etsin. Eğer kardeşi zalimse onu engellesin. Çünkü zalimi yaptığı işten döndürmek ona yapılacak bir yardımdır. Eğer mazlum ise ona yardım etsin. Peygamber Aleyhisselam'ın bu sıcak ve samimi ilgisi nebevi eğitim ve öğretim sayesinde genç sahabiler canlarını, mallarını, ailelerini, varlarını yoklarını Allah yolunda feda edecek şekilde yetişmişlerdi. Müslüman olur olmaz birçoklarının başta ailesi olmak üzere Mekkelilerden gördükleri baskılar, eza ve cefalar, korkunç işkenceler, açlık ve ablukayı E, ablukalar asla onları yıldırmamıştı. Kendilerine has bir ruh hali içerisinde olan gençler, istek, arzu, heyecan, gurur, şiddet gibi duyguları yoğun biçimde yaşamalarına rağmen aynı zamanda tecrübesizdiler. Bunu bilen Allah Resulü gençlerle ilişkisinde onurlandırıcı, güven verici, cesaretlendirici, akılcı ve ılımcı, ılımlı bir tarz benimsemişti. Yine Resulullah gençlere bir iş verdiği zaman tecrübesizlikten kaynaklanan ürkekliği yok etmek üzere muhatabına güven verir ve onu cesaretlendirirdi.
Hazreti Peygamber aleyhisselam genç yaşta Yemen'e kadı olarak Hazreti Ali'yi görevlendirdiği zaman ona şu tavsiyelerde bulunmuştu. Allah senin kalbini doğruya iletecek ve dilini doğru üzerine güçlendirecektir. İki hasım gelip önüne oturduğunda birincisini dinlediğin gibi diğerini de dinleyinceye kadar hüküm verme. Bu vereceğin hükmün ortaya çıkması için daha uygundur buyurmuştur. Yine Resulullah sadece gençlerin özgüven eksiklerini gidermekle kalmamış, aynı zamanda çevrenin gençlere karşı güvensizliğini de ortadan kaldırmaya da gayret etmişti. Vaktiyle azatlı kölesi Zeyd bin Harise'yi genç yaşta olmasına rağmen aralarında ileri yaşta sahabilerin de bulunduğu bir gruba komutan olarak e, tayin etmiştir. Sahabilerin bazıları onun komutanlığı konusunda tereddüt gösterse de Peygamber Efendimiz onu sonuna kadar desteklemiştir. Bütün bu örneklerden anlaşılacağı üzere Allah Resulü genç dostlarına oldukça değer vermiş, onlara en iyi şekilde onları en iyi şekilde yetiştirmiş. Onların iman, ibadet, amel, eğitim ve evlilikleriyle çok yakından ilgilenmiş, onlarla istişare etmiş, onların uyarılarına ve itirazlarına kulak vermiştir. Onlara güvenerek uygun gördüğü görevlerde de istihdam etmiştir. Resul-i Ekrem'in gençlerle olan bu ideal iletişimi tüm Müslümanlar için tam bir örnektir. Geleceğin teminatı olan gençlerin söz konusu nebevi öğreti gereğince dikkate alınması ve onlara aynı itinanın gösterilmesi de en öncelikli sünnetlerdendir. Allah Resulü Aleyhisselam kendi döneminde caminin müştemilatı olarak hizmet veren Suffe adını verdiğimiz akademik yapıyı nasıl desteklediyse, örgün eğitimde, Kur'an kurslarında ve üniversitede okuyan gençliğin de öylece desteklenmesi gerekmektedir. Bu doğrultuda Allah Resulü Aleyhisselam'ın cami algısını incelerken, Mescid-i Nebevi'nin asr-ı saadetteki okul işlevinin farklı kurumlarca bugün paylaşılıyor olması gerçeğini hatırlamalı. Cami ve okulu birbirinden bağımsız mekanlar olarak görmemeli ve her ikisinin Allah'ın Kur'ani ve kevni ayetleri bağlamında ortak bir eğitim ve öğretime hizmet etmek suretiyle ulvi ve değerli bir iş yaptığını bilmeliyiz. Hiç kuşkusuz Allah Resulü'nün e, cami algısı, camiyi hayatın içinde ve pek çok alanda işlevsel gören kompleks bir e, yapı şeklindedir. Cami insanları tüm hayat meşgalesi ve dağınıklıklarına rağmen birleştiren, beş vakit namazın cemaatle eda edildiği, Allah'ın adının anıldığı, Allah Resulü'nün hayatının öğrenildiği, farklı toplumsal olayların, ilmi ve fikri konuların tartışıldığı mekanlardır camiler. Yine ibadet, ilim, tefekkür, müzakere ve itikaf boyutlarıyla da bir yönü maveraya, diğer yönü dünyaya bakan bir yerdir. Cami aynı zamanda çocuk, genç ve her yaşta insanın eğitiminin harcının konulduğu bir eğitim kurumudur.
İnsanlığı kucaklayan, tüm mahalleyi çevresinde birleştiren, sorunların çözüldüğü, sevgi ve saygının aşılandığı, dayanışmanın canlandırıldığı, Kur'an'ın öğretildiği, ruh ve dimaların Kur'an tilavetinin hikmetine boyandığı yerlerdir. Her mümin için miraç olan namazın kılındığı yerlerdir camiler. Bu özellikleriyle caminin gençlerin hayatında büyük yeri olabilir ve olmalıdır. Çünkü gençlik ülkenin enerjisi, gücü ve geleceği demektir. Gençler milli, manevi değer, kültür ve bilgilerle donatılmalıdır. Ancak bu şekilde içinde bulunduğumuz yüzyılın tehlikelerine karşı korunaklı hale gelebilir. Peygamber Efendimiz insanlar içinde Yüce Allah'ın en çok sevdiği kimse, kötülükleri terk edip iyiliklere yönelen gençtir buyurmuştur. İşte bu müjdeye kavuşmak için gençleri camiyle tanıştırmak ve dost olmalarını sağlamak gerekmektedir. Camiye giden, camiyle bütünleşen gençler problemlerini daha kolay atlatacak, risklere düşme ihtimali daha düşük olacaktır. Şimdi gençliğin karakter eğitiminde caminin ne şekilde etkili olacağından söz edersek, özellikle akran ve arkadaş ihtiyacı duyan gençler için cami güvenilir arkadaşların edinilmesinde önemli rol oynayacaktır. Gencin arkadaşlarının olması kendine güvenini, güvenini artırır ancak konuştuğu, görüştüğü kişiler kötü huylu ve kişilik bozukluğu olmayan, tehlikeli alışkanlıkları bulunmayan kişiler olmalıdır. Camiye devam eden, ibadetini yapan gençlerin birbiriyle tanışması ve arkadaşlıklar kurması genç açısından oldukça faydalıdır. Birbirlerine hayra, ibadete, çalışmaya, çevrelerine yardımcı olmaya teşvik ederler. Gencin camide tanıştığı gençler ve diğer büyükler tehlikeli alışkanlıklar için bir zırh ve kalkan görevi yaparlar. Camiye devam eden, oradaki huzurlu havayı teneffüs eden gençlerin bu maddelerden uzak duracağı bellidir. Ayrıca cami e, müdavimi olan kişiler de gençler için olumlu örnekler olacaklardır. Camiler gençler için manevi e, eğitim merkezidir. Genç orada dünyanın anlamının olduğunu öğrenir. Ahlaki ve vicdani yükümlülüklerinin farkına varır. Yine camiler değerler eğitiminin de verildiği ideal ortamlardır. Orada dostluklar Allah için kurulur. Herkese iyilik fikri e, hakimdir ve herkese iyilik fikri hakimdir. Zor durumda olana yardım, büyüklere saygı, aç ve muhtaçla empati, yardımlaşmak, kin ile intikam duygularından ve kötülükten uzak durmak, hırs ve açgözlük etmemek gibi değerler de yine camide bizzat yaşanarak öğrenilir. Aynı zamanda e, cami gençlere zamanını e, düzenlemeyi öğretir. Bilindiği gibi ezanlar belli saatlerde okunur. Diyelim ki öğle namazı vakti saat bir ise on üç ise ezan dakikası dakikasına o saatte okunacaktır. Böylelikle genç zamanın, dakikaların kıymetini anlayacaktır. E, günün değişik saatlerine yayılmış namaz ile zamanını düzenleyecektir. Yine camiler gençler için bir buluşma yeri, muhabbet ve sohbet imkanı olarak da vazife görecektir. Ayrıca camiler huzurlu ortamlarıyla strese karşı ve koruyucu rol oynarlar. E, sanayileşme, çarpık şehirleşme, hızlı sosyal değişmeler ve göçlerle geleneksel aile yapısının yok olmasıyla bozulan ruh sağlığı ancak samimi dostluklarla ve rahatlatıcı mekanlarla bir ölçüde dengelenebilir. İşte camiler gençlere yararlı ufuk açarlar. Namaz onları gerginliklerden ve gündelik sıkıntılardan kurtulmalarına yardımcı olacaktır. Üstelik birçok genci daraltan can sıkıntısına karşı da güzel bir çözümdür. Namaz aynı zamanda büyük bir huzur kaynağı olacaktır onlar için. Son olarak da cami görevlilerine ve ailelerine şunu söyleyebiliriz. Lütfen gençleri camiye gitmeleri için teşvik edelim. Camideki bazı muhtemel acemiliklerine ve saygısızlık gibi görülebilecek davranışlarına karşı hoşgörülü ve anlayışlı olalım. Güler yüzle davranalım. Tabii en başta kendimiz de elimizden geldiğince camiye devam edelim ve cemaati camiyi önemseyelim. Camiye devam eden gençlere kıymet verelim değerli kardeşlerim. Onlara sevgiyle yaklaşalım inşallah. Allah.